Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar bu son aldığımız iki tane hayvan almıştık. Zaten daha önce de videosunu atmıştım. Bunlar zaten diğerleri ve burada da farklı hayvanlar var. Şimdi videonun ana amacı şu aslında. Bu videoyu çekmemi Adaş istedi. Benim Adaş'ı herkes tanıyor zaten. Beni izleyenlerin çoğu tanıyor. Hayvanlarla alakalı zaten hayvanlara bakan o, emeği geçen o. Kilo tahmininde bulunmak istedi. Arkada da annem var. Yeni aldığım hayvanı seviyor. <laughs> Bakalım zaten videolar hem de bizim için arşiv gibi, yani belli tarihlerde belli yerde kalıyor ve dönüp baktığımızda tahminlerimiz tutmuş mu tutmamış mı ona bakıyoruz. Evet Adaş, hayvanları beğendin mi? Önce onu söyle.
Süper.
Vallahi.
10 numara dana almış. Danalar güzel.
Tam
Buradaki danaları da tanır.
Şu anda 350 kilo canlı ağırlık var.
böyle tam o cinsini konuşalım. Tam Holstein değil değil mi?
Yok yok, bunlar var ya simental kırma.
Kırmalı var zaten, anneleri renkli değil mi baba?
Aha, simental kırma. Çünkü Holstein böyle götlü olmaz.
Evet. Şivat Evet.
Şeyli olmaz. Bunlar yapısı güzel. Yani kütmekli hayvan.
Şöyle yanına geç, yanında söyle.
Hayvanlar kütmekli güzel.
Şu an kaç kilo diyorsun?
350 bulur. Bu fazladır belki.
Şimdi bak, bu hayvan şu an 350 kiloysa kurbana 9 ay kalsa 4 kere 9 36.
Aha.
Bu hayvanın 700 kilo geçmesi lazım.
Geçer.
Geçer.
Geçer mi?
Ama 10 numara besi yapıyorsun.
Geçer mi? Besi yapan sensin abi.
Geçer tabii, niye geçmez? Bunlar doğum malı değil mi? Doğum malı.
Evet. Tamam.
Ya doğum malı derken bu mal cins hayvan. Şimdi bunun ırkı belli, şeyi belli. Annelerini biz gördük. Annelerin
Sen de gördün annelerini. Onları da.
çatısı, genel kondisyonu gayet iyi. Zaten bunlar tohum da atılmamış. Direkt boğaya çekilmiş.
Besiye çekilmiş. O zaman süper.
İyi hayvanlar yani, ırkları falan tertemiz zaten, baksana. Genel boyu falan. Zaten 650'nin üstüne çıkarsa bizim için iyi. Kaç kilo gelir diyorsun hadi.
Abi 700'ü bulur.
700'ü bulur diyorsun.
Evet, 700'ü bulur.
Tamam, bunlar için 700 dedik.
Aha.
Gel Adaş böyle. Burada da bizim hayvanlar var ama onlar da direkt senin yetiştirdiğin hayvanlar.
Başım bilmiyorum. Allah başım.
Evet.
<laughs> Baştan başlayalım.
Allah başım.
Belçika mavisi.
Aynen.
Arkadaşlar bunu aldığım zaman da biliyorsunuz zaten. Şu an kaç kilodur?
450 vardır.
Bu ne lan? Ya?
Şu an arkadaşlar kadraja sığmıyor ama
Benim. Benim oğlum ben.
Güzelce çek. Kafadan çek.
Tanımadım beni ben.
Yani arkadaşlar bu hayvanı şeyde büyüttüler. Yani bu kendi mal hayvanları.
kendi hayvanımız.
Sağlığı şeyi evet. Sağlığı şeyi her şeyi güzel.
Tamam, sen şöyle yanlarına geç, ben buradan sen oradan.
Hı hı.
Belçika mavisi kurbanda ne gelir?
Abi 900'ü bulur inşallah.
900'ü bulur diyorsun.
Ha bulur.
Geçiyoruz bizim simentale. Babamın sevdiği simental. Arkadaşlar bunu her zaman size göstermiştim zaten.
Arkayı yapıyı gösterse kasları.
Buradan sırtından belli oluyor zaten. Evet, simental ne gelir?
Simental de aynı. Ona aşağı gelmez.
Bence ondan aşağı gelir.
Gelmez.
Biraz tom.
Bence kurbanda onun arasında rahat 70-80 lira canlı kilo olur.
Olabilir evet.
Ben 8'li geçer diyorum inşallah.
Ne diyorsun baba?
8'li geçer diyorum.
Hoş şey simentali.
Evet.
Belçika mavisi?
Kardeşim dediği kiloya yakın diyor.
900. Siyah büyük akbaş.
Bu mu?
Bizim babayı sor, babayı.
Oğlum.
Bu benim favorim. Yani ben seçtim bunu.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim.
İyi de oldu.
Baştakini sadece dışarıdan aldık. Şu gördüğünüz şöyle bütün hayvanlar arkadaşlar bizim kendi direkt üretimimiz.
Sen düvelerde güzel çeksin. Düveler göster.
Çekiyorum zaten. Bizim direkt ineklerimizin doğurduğu, bizim ürettiğimiz hayvanlar direkt. Adaş siyah büyük akbaş.
Abi o civarlarında.
Hangisinin civarında?
Yani 800'ü geçer.
Bu 800'ü geçer diyorsun.
Hah, ben de aynen.
Hayvanın yanında tahmin yap abi, seni de çekeyim.
Geçiyor.
Bu ondan bir tık daha alçak.
Evet.
Mesela bu son aldığımız hayvanlar gibi mi şu anda?
Evet aynı.
700 olur inşallah.
700'ü bulur mu?
Aynı o şeylerden yani iki tane gelen.
Bu onlardan biraz daha alçak şu siyah.
650-600 kilo.
Aha.
Ne diyorsun?
Gelir o civarında.
Kaç?
600.
Şu siyah.
600 gelir.
Bence bu 600'ü geçer.
Geçer geçer.
Şu.
<laughs> Öyle kilo olmasın ya.
Bunlar da 10 numara.
Bunlar hepsi 600'ün altında bunun.
Evet, o civarlarında.
O zaman şu 3-6 tane mal erkek. Diğerleri düve zaten. 580-600'den 900 kiloya kadar çıkar diyorsun burası.
Aha. Düvelerde göster, 10 numara düveler var.
580'i falan yok. Ne 580'i?
Arkadaşlar bunlar da düveler.
Bu sene düvemiz çok.
Ve düvelerin hepsi kendi düvelerimiz.
Dışarıda da var 15 tane.
Bak şunun önünde kalmamış lan, yemiş mi onlar?
Yer yer yesin.
Karıştıralım burayı. Bunlar da çok var, orada yok. Şurada iki tane erkeğimiz var. Aa, bunların önünde yok. Burası böyle. Geçelim diğer ahıra.
Arkadan kaslarını da tutsun. Kaslar kullanmıyor.
Arkalarından bakalım. Bu ahır video için çok uygun bir ahır değil. Ama şöyle arkadaşlar arkalarını göstereyim. Bunlar gerçekten ırklı hayvanlar. Yani geçen pazara böyle bir hayvan geldi arkadaşlar. 35-36'dan aşağı vermediler. Şu ikisi mesela şu siyah akbaş, büyük akbaş. Boyu posu çok yerinde. Mesela adaşın hakkını vermek lazım. Bunu bir kurbandan önce demiştin değil mi benim favorim bu diye.
Aha. Kurbandan önce küçük diye.
Yani ben o kadar gelmez diyordum. Adaş şu simentali geçer diyordu. Adaş şu anda geçmiş boy olarak değil mi?
<laughs> Geçmez olur mu bak.
Şu an boyu ondan da bakın şuradan mesela simentali göremiyorsunuz. O kadar boy yapmış çünkü <laughs> bunların anneleri de boylu postluydu ama.
Kafaya bak kafaya. Kafa nasıl? Aha.
Çok iyi danaları falan da. Gayet iyiler. Hadi ışığı kapat büyük ahıra. Evet dostlar şunlara bir daha bakalım da yeni hayvanlarımıza. Buradan geçelim kurbanlık ahırımıza.
Evet dostlar, bugün de şu hayvanları almakla uğraştığım için çok fazla ahıra uğrayamadım.
Yani söyle, gelişme var mı yok mu? Sen zaten geliyorsun.
Gel.
Hadi baştan gel.
Sen oradan geç, ben arkadan geçeyim.
Lan ayağım şey ya.
O zaman sen burada, ben arkadan.
Hı hı.
Ben önden. Evet dostlar, burada biliyorsunuz 40 tane var. Bizim aldığımız kurbanlıklardan 40 tanesi, 6 tanesi diğer tarafta. Burada simental kırması var, montofon kırması var. Hepiniz zaten biliyorsunuz. Adaş buradan nasıl yapalım biliyor musun? Ortalamayı söylesen bize.
Abi ortalama var ya. Mesela bu
Mesela ben sana sorayım bak. Şu kölük. Şu dana ne gelir?
600 geçer o da.
Bu dananın anneleri falan baba.
Ama ırkı güzel, evet.
Ondan 650.
Baba bunu biliyorsun, bu Nuh abinin boğalarından.
Abi 600'ü geçer diyorum da. Ben daha 600 demedim ki.
Bence de geçer.
Bu mal yani bunda ne var biliyor musun?
Adaş.
Bunda şavreler kırıyor var.
Şavle kırığı var.
Şavreler kırması bu.
Evet şu. Adaş şuna ne diyorsun?
Bu abi simental kırması buna geçer. Buna zaten 700 aşağı gelmez.
Hangileri?
Ha bu mesela gösteririm zaten bu şu.
Şu.
Evet.
Şu.
Bu da işte 650 boyu bulur.
Bu da Serkan abiye selam olsun, hayvanı aldığımız adam.
Normal süper. Evet.
Serkan abinin en sevdiği boğaydı. Aldığımız adamın.
Bu anası bu tam et ırkı bu.
Ha bu da 2000.
Serkan abinin.
Maşallah ya.
O da Serkan abinin. Evet. Adaş şu iki tane yayına simental.
Abi onlar onun.
Burada da Nuh abi izliyor, sonra selam olsun. Onları almıştık.
Bunlar orijinal simental yani kırma şey değil.
Yok orijinal. Bunların babasını da gördüm ben. Annelerini de gördüm alırken. Ne gelir?
Abi 700'ü geçer bunlar.
Şu an ne gelir?
Şu anda var 380.
Evet. Aşağı yukarı var. Şimdi bir de sürünün geneli zaten şu anda 300-320 kilo falandır.
Evet.
Bir de ufak mesela şu montofonlar. Malum üst üste hayvan olunca ufak hayvan da alıyoruz. Bunlar ne gelir?
Abi tam et ırkı 500'den geçer şu malda. Mesela
Bak bu ufaklar 500 gelsin benim için tamamdır.
500 gelir.
500'e mal kalmaz orada.
Çünkü bu malda yani şey var.
Bak 500 deyince babam hemen oradan sinirlendi.
500'e mal kalmaz.
<laughs> Ne adaş?
Bu mallarda böyle kemik şey yok. Sadece bunlar et ırkı mal.
Et ırkı.
Fazla kemik çıkmaz.
Kilosu çok olmasa bile et randımanı yüksek.
Evet, eti fazla verir. Yani randıman yüksek verir.
Daha düşük kemikli. Zaten o yüzden de kurbanda daha fazla talep görüyorlar. Adaş şuna bak, şu Kaya abinin. Şunu da flaşı açayım ben.
Sen simentali mi diyorsun?
Şu simentali kaldıralım, evet.
Kalk.
Samet kardeşim var, oradan aldık onu.
Kasmasında tut.
Samet de bizi izliyordur. Kardeşim benim. Pırıl pırıl bir çocuk. Bu ne gelir?
Aynen.
Onlardan aşağı gelmez.
Mesela bunun yaşı onlardan biraz daha büyük.
Evet.
Sanki bu böyle kısa kalacak ama iyi et yapacak gibi.
Evet, evet güzel olur.
Değil mi? Buralar karanlık. Biraz şu tarafa geçelim.
Yani ben sana söyleyeyim, ortalaması 500'ün altında hayvan kalmaz.
Burada 500'ün altında kalmaz.
Evet.
Mesela şunlar da 700'ün altına düşmez bence.
Aha, 700'ün altına düşmez. Öyle.
Ortalama bu ahıra 600 kilo gelir diyebilir miyiz adaş?
Evet, gelir.
Gelir mi 600?
Aha.
Baba 600'e razı mısın?
Yok.
<laughs>
650'nin altında mal istemiyoruz.
O zaman para para ye ye hadi bastıracağız.
Para değil, yiyecek tamam. Tamam yiyecek.
Bas.
Arkadaşlar kavga çıktı. <laughs>
Yiyecek. Yiyecek. 600, 550 yok.
Tamam. Şeyde yani bes sistemini güzel ayarladık.
Tamam.
Bes sistemi şu anda güzel.
Şu an ayarladık.
Yani Fatih, gelişme var mı hayvanlar?
Şu an kesinlikle var. Eline koluna sağlık.
Çok kaç gün oldu?
Çok büyük.
Ne kaç gün oldu baba ya? 2 hafta mı oldu?
Çok büyük gelişme var. Onun için güveniyorum ben de.
1,5, 10 gün oldu.
Abi işte böyle gelişen mal sağlıklıdır.
Ha.
Yani hastalık hastalığı yok.
Arkadaşlar bu arada biz yine söyleyelim de malları tamamen adaşa bıraktık. Bir şeyine karışmıyoruz. Oturup yemini konuşuyoruz. Tamamen onun emeği. Şu anda 10 gün oldu. Ve hayvanlar inanılmaz kendini gösterdi. Siz de zaten anlamışsınızdır.
Bu da yine tartışacağız.
Niye?
Dedim ya sana.
Ha, yem olayını mı? <laughs>
Ha. Yaman oyunu.
Bugün yine yem olayını konuşacağız. Şu an adaş hangi tedavileri yaptın?
Abi dış parazit, iç parazit.
Hapları verildi.
Evet. İşi yapılmadı.
Bir iğnesi yapılacak.
Yapacağım. Aha.
Daha sonra nasıl bir tedavi uygulayacağız?
Abi şimdi vitamine geçeceğim. Vitamin. Komple hepsine.
Ademin.
Aha, ademin olacak.
Arkadaşlar Ademin demem ben size açıklayayım. Şimdi biz kapalı sistemde hayvancılık yaptığımız için şu anda 8-9 ay hayvan kapalı alanda kalacak. Haliyle de güneş görmeyecek.
Aha, güneş şeyi zaten.
Haliyle de güneşten alamayacağı D vitaminini biz ademinle veriyoruz hayvana.
Evet.
Ademin ne işe yarıyor? Kemiklerini güçlendiriyor.
Aha.
Hayvanların biraz daha boy yapmalarını sağlıyor. İştahını yer yer açıyor.
Sağlığı için güzel yani.
Ha, kimsenin aklına yanlış bir şey gelmesin. Zaten araştırırsınız görürsünüz. Normal vitamin arkadaşlar. Böyle hormon, ıvır zıvır o tarz şeyler değil yani.
Yok. Zaten başka da kullanmıyorsun.
Ha, direkt güneşten aldığı vitamin.
Başkalar.
Kaç?
700 kilo gelecek lan.
Gelmez canım o kadar.
Yani diyorsun 2 haftada bayağı bir gelişme var.
Gayet iyi gelişme var.
700.
Çünkü bak ben göremiyorum çünkü hep her gün içeride.
Olur mu? Ben görüyorum.
Yok yok. Aa, babam da sık girmiyor.
Ben görüyorum. Ben sana diyorum. Hepsinde gelişme.
Bu arada bu hayvanlar dostlar hayatları boyunca sadece bizde yem gördüler.
Aha.
Hiç bu hayvanlar yem yememişti.
Yok ya.
Şimdi arkadaş bunları ne yapacağız? Bir iç parazitlerini yaptık.
Evet.
Bir dış parazit yapacağız.
Paraziti
Deri altı yapacağız. Daha sonra 3 haftada bir 50 kiloya 1 cc olacak şekilde ademinlerini vuracağız.
Ademin olacak. Evet, 50 kilo bir sisi.
Üstten dökme yapalım mı inekler gibi?
Ya.
Gerek yok mu?
Yok yok.
Kaşıntı falan bir şey yok.
Böyle kaşıntı, tüyü bozuk olan falan varsa hemen yapalım.
Yok yok. Mal zaten sağlıklı mal. Anladın mı ya? Bir şey yok ki. Bak tüyünü bile ya dökmüş mal.
Diyor, döküyor yavaş yavaş, sıkıntı yok.
Adaş şu anda ne veriyorsun? Onları anlat bize biraz.
Abi şu anda var ya 2,5 kilo yem veriyorum.
Ayçiçek küspesi, besi yemi, arpa posası veriyoruz.
Aha, ayçiçek besi yemi, arpa pasası veriyorum.
Onun haricinde saman veriyoruz.
Saman veriyorum. Başka da yok.
Şu an pancar yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Bir süre sonra o gelecek zaten.
Tamam onu.
Şu anda kaba yem ağırlık veriyoruz. Protein ağırlıklı.
Pancarı zaten ne vereceğiz? 1,5 ay vereceğiz. Bitti, keseceğiz.
Tabii sonra keseceğiz.
Ondan sonra arpa besi.
Biraz daha işkembe yapsın.
Yani bu sene besi sistemini değiştirdik komple.
Çok haklı.
Bu sene
Arpa, çünkü 6 kilo kadar arpa vermeyi düşünüyoruz.
vereceğiz.
Vereceğiz ama.
Zaten anlaşmasını yaptık.
Evet.
Bağlantısını yaptık. Arpamızı, besiyemimizi aldık. Arkadaşlar durumlar böyle. İlerleyen süreçlerde hayvanların gelişiminden beraber takip ederiz. Hem de belki adaş iğnelerini yaparken çekeriz.
Danalar boy olarak da güzel gelişiyor.
Belki haplarını verirken.
Boyu da güzel.
Baba konuşacaksan bize konuş.
Aha. Oraya saklamıştım.
Ben şimdi konuşuyorum.
Gel.
Gel söyle ne olarak gelişmiş?
Hayvanlar hakikaten güzel gidiyor. Ben
Yok, boy olarak mı gelişmiş diyorsun?
boy olarak da gelişiyor hayvanlar.
Arkadaşlar babam şu anda hayvanlar et değil boy olarak gelişiyor diyor. Çünkü olay şu, zaten şu anki amacımız da o.
Eti de güzel, boyu da güzel.
Şu an hayvanlara arpa vermiyoruz. Fazla besiyemi de vermiyoruz. Şu an biz hayvanlara genelde ayçiçek tohumu küspesi ağırlıklı gidiyoruz. Onun da %30'un üzerine protein değeri var.
Evet.
Yani hayvanlar biraz daha kemikleri güçlensin, biraz daha boy yapsınlar, biraz daha sal yapsınlar. İleride altyapıları sağlam olsun, mide problemleri yaşamasınlar ve besiye düzgün cevap versinler diye.
Bu ayağı da güzel gidiyor. İyi.
Yani ben kaç yıldır bu şeyin içinde besiyi biliyorum.
Şu an iyi.
Sağlıklı mal oldu mu yem yediğinden belli. Malamayı dök, at karıştır.
Evet, bir de biliyorsunuz bu işte arkadaşlar porsiyon ayarı da çok önemli.
Evet, peşine bak.
Bakın önlerinde az çok bir şeyler var ama hepsi yemiş, hepsi doymuş. Muhtemelen ışığı kapatsak yarım saat sonra da bunlar patır patır yatacaklar.
Evet.
Yani porsiyon ayarlamamız da çok iyi. Şu anki her şey çok düzgün görünüyor.
Şu dana geldiği zaman şunlardan daha iyi görüyor. Gördün mü?
İkinciyi mi diyorsun? Ha şu an
Ortada ne oldu? O danalar onu geçti.
Abi
Görüyor musun?
tabii.
Nasıl?
bu dana akbaş ırk dana. Bu dana öyle şey değil. Bu dana hep gelişir.
Evet.
Bunun çünkü ne? Bunun şeyde simental, yani simental kanı var.
Kırmalığı var.
Simental kanı olduğu için
Ya şimdi biz bu hayvanı Anadolu'dan aldık. Bizim kendi memleketimizden aldık. Artık doğuda da böyle ya Anadolu'da da pek böyle piç mal, kötü mal kalmadı.
hiç mal yok yani. Kalmamış ki zaten.
Ya biz babamla, hatta onu da babamla söyleyeyim. Biliyorsun baba, yolculuk yaptık 1000 kilometre.
Evet, evet.
Yollarda hep çobanları gördük. Bir tane kötü hayvan var mı?
Evet, hepsi mantar. Yok, yok.
Hepsi mental.
Hepsi mantar.
Hepsi mental, şavrole.
Kırmızı. Dolu hep kırmızı. Bir dakika.
Ya yolların kenarları sanki dersin ki burası Hollanda, Belçika böyle.
Aynen öyle.
Hepsi mental. Artık öyle aman aman kötü hayvan kalmamış.
Evet.
Abi burada yani fazla kemik verecek hayvan yok. Bu sene anladın mı?
Yani şunu diyebilir miyiz? Tam babam bu arada hayvanla aşk yaşıyor. <laughs> Tam kurbana gidecek hayvan.
Evet, tam kurbana yani kemiğe fazla şey bu hep ete verir.
Öyle çangal, kemikli, randımansız hayvan burada çıkmaz.
Yok.
Hatta bizim aldığımız iki tanesi bile o şekilde.
Zaten Adaş Holstein ırkını kaybetti komple. Holstein ırkı
Ya Holstein
<laughs>
yok ki.
yok bizde.
Holstein kalmadı ki.
Evet, Holstein'ları kurbana falan verdik zaten.
Bir tane var Holstein.
Ama
Yok başta.
Artık kalmadı arkadaş.
Mehmet Şişen var ya.
Çünkü inekleri de kurban amaçlı baktığımız için
Hangisi?
Ara, bunu sen ağzını var.
randımansız buzağı almamak için arkadaşlar öyle randımansız Holstein'ları sütü de azaldığı için
<laughs>
Evet, hoşlayın hep kırmaya çevirdi arkadaş.
kurbanı da elden çıkardık.
Mesela bu tosun nasıl?
Gayet iyi.
Bak abi bu işte montofon. Tam montofon.
Bunda sanki biraz cerse kırmalığı var.
Yok be ne cersiz.
Ama o gelemiyor güzel tosun. Güzel adam.
Uzunluğunu görmüyor musun sen?
Ama şu maşallah çok güzel oldu.
Evet,
Mesela şunlar bildiğin kara sığır.
Bu da.
Bunlardan kalmamış abi. Doğuda yok.
hangisi karası?
Ha şu.
Ne karası?
Ne?
Montofon bildiğinde siyah montofon.
Öyle mi diyorsun?
Ama bunu nereden aldın?
Arkadaş o da var.
O şeyin Serkan abinin.
Serkan'da böyle tane gördün mü hiç orada? Bak gelişme.
Vallahi <laughs> Serkan abiye sormak lazım.
Gelişme nasıl var işte? Serkan'a görsün onu işte.
Evet göster.
Görsün tanısın ben bunu.
O zaman baba Serkan abiye de bir selam söyle.
Serkan'a çok çok selam ediyorum.
Serkan abiye,
Ama adam var ya gerçekten, adam gerçekten
Adamın kralları teşekkür ederim.
Serkan abiye, Beytullah abiye, Nuh abiye, Kaya abiye, hayvanları aldığımız abiler hepsine selam olsun.
Resulullah, Noah'ın hepsine, bütün arkadaşlar çok güzel karşıladılar bizi.
bir şey diyeceğim. Adam gerçekten hayvanı iyi beslemiş.
Hele o gençleri çok öpüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Artık kurbanı yaklaştıkça biz de bakalım tahminlerimiz oluyor mu olmuyor mu?
Sana
Bakacağız arkadaşlar.
biraz fazla bir
Videoyu sonlandırıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
şey belli.